Şu an elimde görmüş olduğunuz ürün J B L Tune Buds iki arkadaşlar. Ben öncelikle tasarım konusuyla başlamak istiyorum. Cihazın tasarımı gerçekten çok şık. Özellikle siyah olması aşırı asil gösteriyor. Tabii farklı seçenekleri de mevcut renk olarak. Bunları size ekranda göstereceğim. Cihazımız şuradan görmüş olduğunuz gibi bir Type-C ile şarj oluyor. Çok eski bir cihaz değil zaten. Benim cihazda birazcık takıldığım küçük bir nokta var. Arkadaşlar cihazı açması birazcık uzun sürüyor. Yani tek elle açması biraz uzun sürüyor. Yani şöyle bunu böyle iyice sıkıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu parmağınızı cihazı tek seferde açabilmek için. <laughs> Ancak atıyorum sol elimle açması benim için birazcık işkence oldu. Mesela nasıl işkence oldu şu anda görüyorsunuz. Şöyle çok tuhaf bir açma biçimi uyguladım arkadaşlar. Burada şarjla ilgili bildirim veriyor arkadaşlar. Açtığım zaman açıldığı ile ilgili bir bildirim. Şu an hiçbir yere bağlı değil arkadaşlar. Hiçbir yere bağlı olmadığı zaman böyle ışık yanıp sönüyor. Kapatıyorum. Birazcık bekliyor arkadaşlar kapatınca. Şu şekilde. Evet, cihazımız kapandı. Kapağı açıyoruz. Tekrar hemen cihazımız aktif oluyor. Biliyorsunuz ki yağmur oluyor, kar oluyor, bir şey oluyor ya da tozlu bir yerde çalışıyorsunuz. Bu cihazın en güzel özelliklerinden biri I P elli dört suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası mevcut. Yani ben bazen mesela benim kendi kulaklığım var. Ee, bir önceki videolarımda o kulaklığı göstermiştim arkadaşlar. Onun mesela suya karşı falan bir dayanıklılığı yok. Yağmur olduğu zaman ben direkt olarak çantaya atıyorum kulaklığımı mesela. Ancak bu kulaklıkta böyle bir sorun yaşamazsınız. Cidden çok güzel, çok rahatlatıcı bir özellik. Bu cihazın kaç tane modu var? A N C modu var. Yani aktif gürültü engelleme modu var. Talk Through modu var arkadaşlar. Talk Through modu ne işe yarıyor? Adı üstünde. Siz diyelim ki yemek yerken işte bir video izliyorsunuz. Birisi size geldi, bir şey sordu. O anda arkadaşlar şu sola takmış olduğunuz kulaklığa iki defa tıklayıp Talk Through moduna geçebilirsiniz arkadaşlar. O an müzik bir anda aşırı düşüyor, müziğin sesi ya da izlediğiniz her neyse karşınızdakiyle rahat rahat konuşabiliyorsunuz. Üçüncü modumuz ise aynı şekilde sol kulaklığımıza gelip tekrar bastığımızda Ambient Aware moduna geçiyor. Bu modun özelliği nedir? A N C'nin kapalı hali arkadaşlar. Birazcık çevrenin sesini duyuyorsunuz. Yine çok değil ama aynı şekilde A N C olmayan moda da Ambient Aware diyoruz. Hatta ben şu anda kulaklıkları takayım. Bunları sizlere anlatayım. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben kulaklarımı taktım. Tek tuşla arkadaşlar modu değiştirebiliyorsunuz. Şu an A N C modu aktif oldu. Tekrar basıyorum.
Ambient Aware moduna geçti. Yani çevrenin sesini birazcık duyabiliyorsunuz. Ben mesela şu an kendi konuşmamı net bir şekilde duyabiliyorum. Talk Through moduna geçmek için iki defa tıklamanız gerekiyor. Aynen bu şekilde şu an Talk Through modunda arkadaşlar. Peki sağdaki kulaklık ne işe yarıyor? Dostum bu arada bir saniye lütfen bunun gibi videoların devamı için abone olup beğenmeyi unutma. Şimdi videomuza devam edelim. Burada arkadaşlar buranın temel özelliği tek tıkladığınızda müziği duraklatıyor ve devam ettiriyor. Özelliği bu. Tabii J B L'in kendi uygulaması var arkadaşlar telefonda. Şu anda ekranda görüyorsunuzdur. Bu kulaklıklara özellik atayabilirsiniz. Özelliklerini değiştirebilirsiniz oradan. Gerçekten çok güzel bu uygulama. Hani equalizer ayarı falan da yapabiliyorsunuz. Sizlere bahsedebileceğim bir diğer güzel özellik, eğer kulaklık takılıyken arkadaşlar beş saniye boyunca basılı tutarsanız sesli asistanı açıyor. Şu an sizin telefonunuzda hangi sesli asistan var bilmiyorum ama Gemini'yi açıyor arkadaşlar ve direkt olarak Gemini ile konuşabiliyorum ya da işte işimi yapabiliyorum. Arkadaşlar cihazın pil ömrü A N C açıkken ya da kapalıyken farklı farklı olabiliyor. Ben burada sizlere ekranda pil ömrü ile ilgili olan detayları göstereceğim. Ancak şunu söyleyebilirim. Kutusuyla beraber cihazın, yani kutumuzla beraber arkadaşlar toplam kullanım süresi kırk sekiz saate kadar uzuyor arkadaşlar. Tabii A N C açıkken ya da kapalıyken Talk Through modu vesaire gibi modlar olduğu için bu uzunluk yani kırk sekiz saat değişken olabiliyor. Şöyle iddialı bir durumu var. Sizin diyelim aceleniz var, bir yere gideceksiniz. on dakikalık şarjla üç saat gidebiliyor arkadaşlar ama yine kutusuyla beraber. Gürültü engellemeyi hiç kapatmasanız bile bu cihaz sizlere rahatlıkla on saat sunuyor. Bir de mikrofon testi yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şu an kendi bilgisayarımdan kaydı alacağım ve sizlere dinleteceğim.
Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel.
Evet, şu anda kulağımda takılıyken ses kaydını da aldım. Peki sıra şuna geldi. Ya kardeşim ben bu kulaklığı takacağım. Tamam, gürültü engelleme özelliğini de açacağım. Ama dışarıya ses veriyor mu? Gelin sizinle beraber şunu bir deneyelim arkadaşlar. Bu arada çift cihaz desteği olduğu için ben şu an bunu telefonuma da bağlayabiliyorum, bilgisayarıma da bağlayabiliyorum arkadaşlar. Telefonum video çektiği için bilgisayara bağladım. Bilgisayardan müziği açacağım ve siz öyle duyacaksınız. Bakalım sağ mı bu? Evet, sağ. Sola da takıyorum arkadaşlar. Bu arada şu an noise cancelling aktif. Kulağımızda da bu şekilde duruyor. Müziği açacağım ve son ayara basacağım arkadaşlar. Müziğimi açıyorum. Şu an yüzde yüz arkadaşlar. Ses duyabiliyor musunuz? Duyabiliyor musunuz? Dışarıya ne kadar ses verdi bilmiyorum. Kararı siz vereceksiniz. Ben de edit yaparken buranın sesini gayet doğal bir şekilde koyarım.
Bu kulaklığın birazcık da aktif gürültü engellemesini değerlendirdim arkadaşlar bugün. Şöyle, ben dolmuşta gelirken sevgilisiyle böyle telefonda tartışan bir adam vardı ister istemez. Siz de kulak misafiri oluyorsunuz. Dedim ben bu adamın sesini duymak istemiyorum kardeşim. Kulaklığımı taktım. Kulaklığı taktıktan sonra arkadaşlar A N C'yi açtım. Adamın sesi böyle bir yüzde seksen beş falan engellendi ama adamın uğultusu geliyordu. Hemen müzik açtım. Müzikle beraber arkadaşlar dışarının sesi, o dolmuşun sesi, arkamda telefonla konuşan adamın sesi tamamen kesildi. Yani açık söyleyeyim, hani böyle küçük bir cihaz, minik bir cihaz arkadaşlar, bu performansı sergilemesi aktif gürültü önlemede gerçekten çok iyi. Ve benim genel olarak yorumum şu şekilde: cihaz gayet güzel bir cihaz arkadaşlar. Tasarımı olsun, kullanımı olsun, şarj süresi olsun beni tavladı açık söyleyeyim. Bugünkü tanıtım videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Bu arada bu cihazı bir arkadaşımdan, bir abimden aldım. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Birazcık kullanılmış bir ürün zaten, sıfır değil, sponsorum vesaire yok arkadaşlar. Bunu her videoda belirtiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın, ihtiyacı olan arkadaşınıza gönderin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şu an elimdeki görmüş olduğunuz ürün J B L'in Tune iki Buds ikisi. Şu an elimde görmüş olduğunuz ürün J B L arkadaşlar, her tarafı ve hani böyle cebinize attığınız falan, cebinize attığınız falan da böyle hani hissetmesi çok hoş oluyor. Ne, neden bahsediyorum? Bu cihazı elinize aldığınızda açamıyorsunuz. Yani tek elle açması çok zor arkadaşlar. Yani bakın şu an ben <laughs> Lan bir açılmaya açıldı be.